Başka nerelere gittin Almanya'da Ziya amca? E, aslan avına gittim. Ziya! Efendim abi! Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı. Almanya'da aslan ne gezer be? Aman abi ya, olmaz olur mu? Evet tabii Afrika'daki kadar bol değilse de... ...İşte üç beş tane bulunur. Alman aslanı, Alman! Amca, hadi şu aslan avını alma! Ha, evet! Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken... Ee? ...birden onu gördüm. Asla Aslanı! Birkaç metre ötemdeydi. <gülüyor> <gülüyor> Böyle şey olamaz. Allah Allah! Boyu on metre! Aslanın boyu on metre mi? Ziya! On metre değilse de beş metre var. Ziya! Yani aslan kadar aslan! <laughs> Hemen doğrulttum tüfeği! Tık! Tüfekte kurşun yok! Oğlan! Eyvah sonra! Allah'tan üstümde çakı var! Hemen çektim çakıyı, açtım! Sonra amca! Atladım aslanın üstüne! A Oy. Karnına tak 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 <laughs> tak! Ya! Çakıyla aslan mı öldürdüm? Öldürdüm, öldürdüm abi ya! Bacaklarını ayırdım aslanın! Sus ulan! Şimdi ben seni öldüreceğim ha! Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana! Aşk olsun abi ya! Sen bu...